Oyunlarda gezdiğimiz, gördüğümüz bazı mekanlar ve doğa güzellikleri aklımıza yer eder ve insanda o bölgeyi keşke gerçekte de gezebilseydim hissi yaratır. Size de olmuştur muhakkak arkadaşlar, oyunların bize sunduğu bazı tabiat güzellikleri ve mekanlar o kadar güzeldir ki durup o noktada manzarayı seyreder ve hatta benim gibi oyun fotoğrafçılığını çok seviyorsanız birkaç tane de fotoğraf çekersiniz. İşte bu videoda sizi öyle yerlere götürüyoruz. PlayStation Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar, ben Özcan. Bu videomuzda oyunlarda bize sunulan farklı coğrafyalardan bir liste yapmak ve sizi ufak bir yolculuğa çıkarmak istedik. Elbette daha pek çok oyunda pek çok güzel mekan aklınıza gelecektir. O zaman yorumlarda bu güzellikleri bizimle paylaşmayı unutmayın.
Doğanın tadını çıkaralım.
Listemizin ilk tabiat güzelliğini sunan oyunu, hatta aynı seriden iki oyunu bu listede olmazsa olmaz diyebileceğimiz Naughty Dog oyunları.
Bence saçmalama gitsin.
Uncharted Kayıp Miras ve Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu. Kayıp Miras'ta Chloe ve Nadine'in aksiyon dolu maceralarına odaklanmış ve Ganji'nin değerli bir fil dişinin peşinden Hindistan'ın Batı Gat Dağları'na bir yolculuk yapmıştık. Gördüğümüz şahane manzaralar size biraz önce bahsettiğim hisleri bende yaşatmış ve oyundan yüzlerce fotoğraf çekmiştim arkadaşlar. Hindistan'ın ormanları, dağları, akarsuları ve doğal yaşamı o kadar güzeldi ki bu nedenle oyunu bir kez daha oynamak istemiştim. Aynı şey Uncharted 4 için de geçerliydi tabi. Denizleri, adaları, dağları, mağaraları, gür ormanları ve özellikle Madagaskar bölgesinde arabayla yaptığımız o yolculuk kendi açımdan da unutulmaz bir yolculuktu. Sözün özü Uncharted serisinin bu iki güzel yapımı bize daha pek çok harika manzara sunarak bu listede olmayı sonuna kadar hak etti. Kıyamet sonrası bir açık dünya ve yine şahane manzaralar. Bu seferki oyunumuz bizi Amerika'nın batı kıyılarına götüren Days Gone. Bir salgının insanlığı tuhaf yaratıklara çevirdiği yapımda Oregon'un açık alanlarına, balta girmemiş ormanlarına, dağlarına, nehirlerine doyasıya bakabiliyorduk. Motosikletimizle her zaman özgürce gezemesek de, ki biliyorsunuz burası çok tehlikeli bir dünyaydı arkadaşlar. Gezebildiğimiz zamanlarda gördüğümüz harika manzaralar bizi büyülemeyi başardı. Days Gone da bu listedeki diğer yapımlar gibi sunduğu doğal alanları ve mekanlarıyla bir oyunda görmek isteyeceğimiz güzellikte bir tabiat şölenine sahipti. Mağaraları, kırsal alanları, karla kaplı dağları ve gür ormanlarıyla Days Gone tehlikeli olduğu kadar güzel bir coğrafyaya sahip. Hideo Kojima bugüne kadar yaptıklarıyla oyun dünyasına alışık olduğumuz yapıların dışında bir çerçeve sunarak kendini oyuncuya sevdirmeyi başardı. Sıradaki oyunumuz yine oldukça sıra dışı fikirlere ve manzaralara sahip. Death Stranding'de sunduğu birbirinden güzel tabiat alanıyla listemizin bir diğer oyunu arkadaşlar. Sam Bridges'i yönettiğimiz yapım bize Amerika'yı yeniden inşa etmemizi söylerken özgürce gezdiğimiz açık dünyası ve arkada çalan güzel müzikleriyle unutulmaz bir yolculuktu. Evet, bu gerçekten de sizi başka bir dünyaya götürecek bir yolculuk arkadaşlar. Yine dağları, nehirleri, alabildiğine uzanan yeşillikleriyle bir oyunda görebileceğimiz en gerçekçi doğa yapılarına sahip olan oyun bu ayın sonunda Director's Cut sürümüyle de bir kez daha oyuncularla buluşmaya hazırlanıyor. Ben de bu yolculuğa bir daha çıkmaya hazırım.
Sıradaki oyunumuz yine bir Naughty Dog oyunu. Son yılların adından en çok söz ettiren ve ödüllere doymayan The Last of Us Part 2. Yine bir salgın sonrası yıkılan insanlığın zor zamanlarına şahit olduğumuz oyun karakterleri, kurgusu, sinematik anlatımı ve bazı doğal manzaraları ve mekanlarıyla unutulmazlar arasına girdi bile. Belki bu dünyanın içinde bulunmak istemeyebilirsiniz arkadaşlar ama gördüğümüz manzaralar yapımcıların oyuna verdiği önemi gösterirken yine bizi etkilemeyi başarıyordu. Ellie'nin zor kararların arkasında yatan sırrı keşfederken Seattle'ın ormanlarını, denizlerini, dağlarını, adalarını da keşfediyor ve tabiatın nasıl da her şeyin üstesinden geldiğini anlıyorduk. The Last of Us Part 2 görselliği ve müzikleriyle de bu güzellikleri taçlandırırken biz oyuncular da yine ekran başına imrenerek bakıyoruz. Bu defa yolumuz Vahşi Batı'ya düşüyor arkadaşlar. Kovboylar, kanunsuzluk, atlar ve vahşi bir doğa. Hangi oyundan bahsettiğimi anladığınız Red Dead Redemption 2 de bir oyunda görmek isteyeceğimiz manzaraların da ötesinde bir güzellik sunarak yine listemizin önemli yapımları arasında yer alıyor. Arthur Morgan gibi bir karakteri oyun dünyasına kazandıran yapım Amerika'nın vahşi batısını yine harika bir şekilde ekranlarımıza yansıtırken yüzlerce fotoğraf çekmemize neden olmuştu. Vahşi doğanın yırtıcı hayvanları, çiftlikleri, kasabaları, şehir merkezi, zirvedeki karla kaplı dağları, yemyeşil çayırları, akarsuları ve çok daha fazlası. Red Dead Redemption 2 mutlaka görmeniz gereken bir tabiat harikası sunarken elbette hikayesi ve oynanışıyla açık dünya oyunlarının da en iyileri arasında. Aslında fazla söze gerek yok arkadaşlar. Ay ışığında atınızı huzurla sürerken ya da güzelim manzaralara bakarken biraz dikkatli olun çünkü burada her zaman huzur yok. Bize harika manzaralar ve mekanlar sunan listemizin son yapımı Uzak Doğu'ya gittiğimiz Ghost of Tsushima. Tsushima adasının güzelliklerini çok fazla anlatmaya gerek yok aslında arkadaşlar. Daha oyunun ilk dakikalarında kendini göstermeye başlayan Uzak Doğu'nun kendine has güzellikleri ekrana hayranlıkla bakmamıza neden olmuştu. Atımızla böylesi güzel bir açık dünyada gezmenin verdiği huzur çok az oyunda vardır. Üstelik 20 Ağustos'ta çıkan Director's Cut sürümüyle de oyuna eklenen iki adası genişlemesi bu tabiat şölenine yenilerini ekledi. İki adasının da görülmeye değer onlarca harika mekana ve doğal alana sahip olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Adanın kendine özgü hayvanları ve doğası bir kez daha Jin Sakai ile uzun saatler süren doyulmaz bir yolculuk yaşattı. Ghost of Tsushima hem Tsushima hem de iki adasıyla her oyuncunun görmek isteyeceği manzaralar şöleniyle listemizin en özel yapımlarından biri. Böylece listemizin ve bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu videoda bize doyulmaz manzaralar sunan coğrafyalara sahip oyunlardan bir liste yapmak istedik. Sizin de favori manzaralarınızın olduğu oyunları yorumlara bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tüm gelişmeler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.